Unuttum ya. Train'i bayağıdır oynamıyorum ya.
Katliam bak bakayım bunu. Katliam.
Ne? Heh.
Attım bak bakayım buna.
Oo.
Neymiş bu? Satmaya gidiyorum.
Sat. <laughs>
Hani göster bakayım.
Gidiyorum. Alın beni.
Göster göster göster.
Oğlum ben bu map'i hiç bilmiyorum ya. Geçmiş olsun.
Ama pahalı değil ki.
Bak bakayım.
Sen bak bakayım buna.
Ver bakayım.
Fabrikadan yeni çıkmış Star Trek bu arada arkadaşlar.
Satmaya gidiyorum.
<laughs> Arkadaş.
Satmaya gidiyorum.
Kanka kaç dolar biliyor musun şu an fabrikadan yeni çıkmış? Ölüm. Kaç dolar?
Ya üç beş falandır ya, abartma ya.
<laughs>
Aa, üç beş dolara bulsan al onu.
Ha, StatTrak bir de kanka ya.
Normalde onu
StatTrak bir de ya. Pahalı falan değil.
Oğlum, oğlum fabrikadan yeni çıkmış lan.
Hadi bismillah.
Ama yükselir o bu arada. Bir aya ver kanka, ben bir aya iki katına çıkacağını diyorum.
Kanka bir, bir ayda bir ayda beş dolar artmış kanka.
Ya ben at. Lan yardım edin lan artık. Ortada kimse yok. üç vs bir atıyorum ortada kanka. üç kişi ortadalar. Var da orada iki kişi daha var.
Düşürdüler. Ne yaptı?
Al
Diyelim abi.
Arkadaşına çarptı.
al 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 al. <laughs>
Emir dün şey oyunu oynadık.
Lan alsana. Param var bende, al. At at onu at.
Gardiyan oyunu oynuyordum.
At onu at.
Mahkumlarım vardı da benim. Bir tanesini Emik bir büyük yerdim. Bir tanesi Tito Enes yaptım. Enes kavga çıkarttı da dün.
Yavuz. <laughs> Yavuz.
Ona gülüyoruz ya. Çok komikti. Enes Eymen yaptım. Dinox Eymen yaptım bir tanesini. Koray ya bok yaptım.
Dinoxy Potter yaptık.
<laughs> Dinox Supporter pardon.
Sağ kanka sağda.
Saat birde kadar izleyeyim bakayım.
Ramazan saldır bakayım, saldır. Saldır Hakan değil. Oğlum öyle mi saldırırım Ramazan ya?
Ay bu silahın ben amına koyayım.
Low bu arada, low bu arada çık vur.
Silah şey ya bozuk. Herkes ne sessiz oldu öyle ya. <laughs>
Herkes oyuna odaklanıyor. Kazanmamız lazım.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar ticari bekleme yapmayın.
Herkes dağılsın. Bereket bozulmasın abi.
Allah tam karşıda. Direkt öldük ya.
Oğlum sen benim kafadan vurmaya bakar mısın?
Benim kafadan vurmaya bakar mısın?
Bir kilim var la Yavuz.
Kilim var işte. Bu da kafadan.
Adam keskin nişancı amına koy.
Vay be. Kim attı o bombayı?
Uf.
Adamlar attı.
Kafasına bir vurmuş bu kanka.
La sağında sağında. <laughs>
Sağda solda. Adamlar orada çatışsın biz Yahşi Batı izleyelim ama.
Evet eyvallah.
Şerefsizler.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ben Kızıl Kayalar. Bu da oğlum Bambi.
Sağ ol şef Dokuz.
Bu Kısır Kayalar, Ağlayan Kayalar,
Pompalı almış oynuyor ya.
Pembe kayalar,
Pembe Kayalar, Kayalar.
Oğlum.
kayalar.
Arkadaşlar A W P aldım. Ağır zırh çektim. Bombalar aldım. yedi bin yüz param var arkadaşlar. İstediğiniz bir şey varsa atayım.
Oy, bir dahaki el bana bir A K sallarsın o zaman. Her sahne efsane aynen. O niye aşağı düşmedi amına koyayım ya? Özkan Uğur'u.
Lan kör kurşuna gitti.
Amına koyayım ne kadar.
Arabadan atladı, amı patladı.
Ananı s-
Arabadan atladı, amı patladı. Cırtı cırtlak.
Soluna.
Oğlum o sesi ben kaldırmamış mıydım ya?
Soluna soluna.
Ananı. Sağıma soluma. <laughs>
İstenmeyen tüy kız ismidir yalnız.
O da orada içerideydi bu arada.
Ben onu silmiştim ya kanka.
Efendim annem hep kız istemiş.
Ha tamam.
Olmamış mı?
Olmuş mu?
Olmuş mu?
Olmamış.
Olmuş.
Sarı arkası.
Başlamışız. Kendimi kap.
Ha, dur sana A iki atayım al.
Seni yerim.
Ramazan.
Kanka Allah razı olsun.
Se- Seni yerim. Seni yerim.
Ne zaman canım sıkılsa izlerim. E, kristal kase çok inanıyor.
Turuncu. Seni yerim turuncu.
Ramazan ne zaman kaç tane ne zaman adam öldüreceksin?
Kanka inşallah başlayacağım.
Oğlum.
Şimdi videoyu izledim, kendime geldim.
Hadi oğlum.
Aa!
Kendime geleceğim şimdi. Özkan Uğur'u.
Lan Yavuz sana vurdum. <laughs>
Öcünü aldım.
Amına koyayım. Ben aşağı iniyor. Flash atar.
yirmi üç yüz altmışları kesiyor musun?
Kesin kesin var ya, o öyle bir şey yok. Kimdeyse kursun.
Eray. C T R L'e bas.
De.
Tamam. Devam et.
Kuruyorum.
Oğlum biri buraya gelsin, beni de buslasın şuraya ya.
Bakıyor musun?
Burası dolu ha. Amına koyayım.
Ben kuruyorum kanka hemen. Bir dakika koruyun da.
Ama acaba buradan arkadan mı gelecek?
Amına koyayım, hepsi burada.
Bir de oradan.
Birisini aldım ama bir, bir kill aldım.
Arkadaşlar biraz adam vursanız mı biraz ya?
Ama hiç yoktan bir kill aldım Emir.
Baran Bey. Baran Bey. Siz vurmasanız olur şimdi.
Efendim?
Diğer takım arkadaşlarımızı birazcık boostlayalım ya.
<laughs> İki.
<laughs>
Sana Baran'la Eray kafa kafaya gidiyorlar ya. Vay arkadaş.
Baran da hile var onun için ya.
Tabii diğer hesap niye banlı sanıyorsunuz?
<laughs> Çok yüksek oynuyor diye hile sanmışlar elemanı.
Oh güzel.
Hadi oğlum.
Gerçek sandım.
E, diziyle kapat oğlum.
Ne hilesin?
Oğlum nasıl korktum lan. Emir büyük yerden.
Oğlum benim yine aldırtılar, aldırtılar pompalımı. Pompalı isteyen var mı arkadaşlar?
Eyvah. Eyvah eyvah.
<laughs>
Desene şimdi şimdi düşmanlar düşünsün.
Bıçak yiyecekler bunlar. Bıçak yemeye alıştılar artık.
Şuradan hep çıkıyor.
Oğlum ona nasıl korktum var ya, Allah razı olsun.
Ananın.
Silahını aldım kanka.
A W P bakıyor.
Türk onların hepsi.
Güzel.
Ananı sikeyim, ben gidiyorum amına koyayım.
Öldüler. Anla lan.
Burada burada burada. Vurdum.
<laughs> Oğlum Eray.
<laughs>
<laughs>
Eray.
Vurdum.
Oğlum korkutuyorsun beni.
<laughs>
Eray yapar Eray.
Oh.
Nerede o yapacak? Burada burada yapacak. Sonra yapacak burada. Bekle bekle. Salın salın bana. Ramazan öne çıkacak. Oğlum Ramazan. <laughs> Dört tane adam öldürdüm Ramazan.
Ya Ramazan affetmez ha.
Vur vur.
Kanka yok vurmam ben arkadaşım. Topuna sıkarım ama. <laughs>
Oğlum dua edin ben yoktum orada, yetişemedim.
Eray bir düşündü ama.
Vururdum ikimizi de amına koyayım.
Eray bir düşündü.
Acaba.
Ben çok düşürdüm. <laughs>
Yeah, ah be Eray.
Oğlum bak. Bir pompalı iyidir kanka. Pompalı kullanın.
Kanka pompalı her Eray her maç pompalar böyle. Onun uğurlu şeyi.
Oh. Ne diyorsun sen ya?
Yavuz senin de silah harbiden Yavuz'muş ha.
Oğlum ben...
Siteden çıktı.
Hmm.
Kanka oraya çok giderler kanka, gitme ölürsün. Mor kim? Öldü o ya.
Mor Exxon Nixon. Başladı yine başladı.
Kanka yok yok kanka, ben geçen round adamları çok zorladım ya orada.
Bak o merdivenle adı ne acaba?
Arkadaşlar korkmayın, saldırın saldırın.
Amına koyayım. Kas gitti. Kevlerim gitti.
O Ramazan nasıl öldürdü lan adamı?
Lan. Kanka korktum dur. <laughs> Çok ince.
Burada lan adam.
Bir pikselden çaktım adamı.
Öldürdüm kanka.
Oo, Edo oldu. Silahın sayesinde. O silahın sahibi kimse. <laughs>
Kanka istediğiniz kadar A W P falan atabilirim.
Hangisi?
Paramız var çok şükür.
Allah kanka. Yüzsüzlük olmazsa bir tane alırım bir silah ya. <laughs> Ben de.
Ne istiyorsun kanka? Bak sen S G oyna bu.
Kanka A K. S G mi? Eyvah. Hadi bakayım.
Sağ tık yap, atış yap kanka. Tek tek.
Tamam. O şimdi daha iyi vururum işte.
<laughs>
İntihardan dolayı ödüllendirdi. Anonymous oyuncusu.
Tabii ben geliyorum, intihar eder adam.
Bu.
Maç kolay oldu sanki.
Arkadaşlar destek.
Es.
Dur geliyorum.
Adam esçi diyor.
Önümüzde adam var hacı.
Amına kodumun ölmüyor. Tarih Sacit'e giden domalak domalak taş arar.
Buna bak, buna bak.
Ya- yayında mısınız lan siz?
Ee,
Aa.
Aa yeni mi fark ettin?
günaydın.
Al bak, buna bak bakayım.
Yeni fark ediyorum.
O yüzden dedim oğlum ses mes geliyor senin orada ne oluyor diye. Ben korktum.
Ay ay yere attım kanka, baksana bir.
Ne attın ki?
yirmi bir kill ne oğlum?
Tamam daha yeni aldık.
Kullanmamışsın. Al sen biraz kill al onunla.
Aa. <laughs>
Yaşa.
Yukarıdalar kanka. B gelecekler.
Ben
Tamam B yok ya.
Yanımdan koşarak
yukarı bakıyorum.
Düşme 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 Ahmet'im.
Yanımdan koşarak gelen kimdi?
O zaman her türlü doğru söylüyormuşuz. <laughs>
Evet, Peker hariç hepsi doğru.
Tamam. Adam reis ya.
Adamın iki ismi var ama ne? Geçiş parası.
Ben çok ben şimdi çok güzel şey yapacağım şimdi ona.
Parası. Geçiş parası beyler.
Abi ne yapıyorsun? Abi.
Git. Bekliyoruz bakalım gidecekler. Sıra sıra gidelim biz.
Ya kanka bunlar hile ya. A giriyorlar kanka, bilginiz olsun. Arkadan gelecekler. Siz beni dinleyin, arkadan geliyorlar.
İşaretlediğimiz yerde mor.
Hayır yapma.
Merhaba. <laughs>
Abi beni niye blokluyor?
Ben hiç bakmadan gittim biliyor musun?
Oğlum A site giriyorlar lan. Oha oğlum hepsi burada pusuyor. Kafamı vurdular benim pompalıyı.
Çıkacaklar ipneler.
Solunda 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 ya.
Aa sikeyim.
B geliyor B.
B B B.
Beğeniriz amına koyayım ya.
İki kişi var burada. İki kişi var.
Beyler bana biraz yardım gerekebilir gibi.
Merhaba ananı sikeyim. Arkamda sağda. Merdivenden geliyor kanka. Kimse o.
Aa.
Şey yapın, koruyun.
Hadi bismillah. Besmeleleri çekin ulan.
Bıktım bıktım.
Abi şey, çekin pompalarınızı.
Yavuz benle gel. Yavuz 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 benle gel. Benle gel. Buraya doğru.
Yazmaya üşendim tekrar.
Yavuz benle gel. Bak şuraya doğru. Beyler şeyi bize bırakın. Tüneli bize bırakın.
Hangi mes üç tane Enes sen ben üç tane ağır yaşamlar. Ha.
Sen şuraya pussana pompalını.
Kanka gideceğiz onu konuşacağız. Bizim burada yerler var da biraz pahalı.
Böyle tokatlarlar seni.
Ha, gördüm gördüm şimdi.
Burada.
A site, A site, A site.
İkisi orada. Yavuz sakın gösterme. İkisi de oradan geliyor. <laughs> Tepeden pompalılarsın bu arada.
Bunların
Nasıl üstüne çıkıyoruz ya? Sikim.
Geri kaçtı. Helal.
Diğeri de orada.
Oha! Oğlum ikisi de buradaymış lan oğlum. Sarı niye info vermiyor?
Sarı kim amına koyayım?
Ramazan. <laughs>
Sen sen?
Karı sensin abi.
Ananı sikeyim. Ölün lan.
Oo!
Ben çünkü bayağı üstüne boşalttım. P U B G'den elime şey geldi de.
Ne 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 ney?
Diyorum. He?
Ne dedin abi?
Ne, ne yaptın? Ne yaptın?
Üzerine bayağı boşalttım ben şarjörü.
Abi ayıp oluyor.
E ben iki hemen yanlış anlamayın.
Ayıp oluyor.
<laughs> Ben şarjörü boşalttım.
Oğlum tamam ya. Ben pompalı modu açıyorum.
Hadi geçmiş olsun.
Ya Eray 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 Eray.
<laughs>
Lan o. Sen mi oynayacaksın?
Her yayıncının yanında bir tane Era ismi oluyor ya.
Eray'ın am.
<laughs>
<laughs> Kanka ben feda ediyorum kendimi. Billah.
Abi etme. Abi yapma.
Düş. Şurada.
Oğlum nasıl vuruyor kafama ya?
Oo. Ee, arkadaşlar şey tarafı.
Görüneceğiz.
Tünel. Abi sağındalar. Shift git abi.
Ha önde. Önde iki kişi var solda. Heh. Kanka biz niye uğraşıyoruz bu arada?
Çünkü
Amına vurun böyle pompalının ama ha.
Adam duvara asılmış saat gibi.
Adamı bayağı yavaşlamışım
Pardon.
<laughs> Abi ben de derdim
ya.
<laughs> Oğlum yeminle hiç bakmadan yürüyorum ha.
de.
Bizim enerjimiz birbirine çakışıyor herhalde, çekmiyor. Kanka flash attım oraya.
Kanka tünelde var.
birinin götü ya çok fena patladı. E ne durumda?
Metin Ritsu.
B'de bomba
Bekle bekle
Beyler tüneller.
geliyor.
göstermeyin göstermeyin
B B B B B.
B'ye girdi.
Koş.
Beyler beyler.
B'ye girdi.
Beyler beyler beyler.
Beyler mi?
Beyler beyler.
Beyler mi?
Beyler.
G'ler.
Ben neredeyim amına koyayım?
Ya oğlum ya.
<gasps> Ananı sikeyim.
Abi bak. B'den A'ya niye geliyorsunuz arkadaşlar ya? Arda bir ateş et.
Kanka adam orada. A W P'li piç. İki kişiler amına koyayım. İkisi de A W P.
Silence.
Oo, şınav çeken köpek.
Abi var.
Ee, Erebus Rainbow yüzde otuz indi.
B var mı?
B yok, temiz duruyor şu an. Flash geldi.
Kanka.
Bomba geldi B'ye. Flash bomba.
Tamam.
Merdiven var.
Oha! Arkadaşlar çabuk çabuk B'ye gidin. B B B. Yardım.
Oğlum benim keyfimi bekledim ya.
Silahım yok amına.
Keyiften değil oğlum.
Adam <laughs> kendi arkadaşını vurdu.
Amına koyayım. Tek mermide öleceğim şimdi.
E, merdiven merdiven merdiven.
A P low bu arada ya. Abi sağındaki merdivende girişte.
Köşede köşede ha orada.
Abi onu gösterme A P.
Ananı s- Oğlum nasıl korktum lan?
Bir bakıyoruz A'ya geliyorsunuz. Abi tutun. A'ya gidin kanka. A'ya A'ya <laughs> gitmek istiyorsunuz. Ben B'ye gideyim.
Sen, sen A'la B'yi karıştırıyorsun galiba şu anda.
<laughs>
Hayır lan oğlum bak B'ye gidiyorsunuz. İki kişi gittiğini görüyorum.
Yo
Kanka ben gitmedim
E
ben tektim B'de.
ki ben.
Oğlum B'de hiçbir zaman iki kişi olmadı Eray.
Ben durdum.
Ben B'de tektim.
Ben durdum kanka. Ben A'da durdum.
Ben orada yalnızdım.
Bu çocuk yalnız kaldı orada. Kim verecek hesabını?
Ramazan ilk başta benim yanımdaydı. Bak orada şu anda bak.
Amına koyayım. Şimdi herkes A'ya gitti ya. B'ye gitti bu sefer de ya. A'ya gidiyorum.
<laughs>
Amına koyayım ben bir yerdeyim. Bilmiyorum nerede olduğumu. <laughs> Ananı sikeyim, duvardan vurdu.
Güzel.
Hile bu. Medox hile amına koyayım. Duvardan vurdu.
Aa tünel var.
Bu bufalo taşakları ailenize bereket getirecektir.
Erebus.
Hep piyasa.
Üfle. Üfle Erebus.
Önünde Eray.
Keyfimiz gelsin ya. Ölüyoruz zaten ama.
Arka geldi.
Eray, Eray, Eray.
Amına koyayım.
Ölme Eray.
Abi öldüm zaten de.
He.
Şada!
Oğlum Eray önündeki adama doksan altı vurdum lan.
Üfle.
Oğlum o nasıl doksan altı vurdum lan?
Oo, yarasın.
yüz dört vurmuş bir tanesini de on bir vurmuşum.
Kanka maviye ne kadar vurdun sen?
Güneş.
Maviye hiç vurmadın
Oh.
Ben tünel
karşı.
Mavi mavi yoktu ki orada.
gidebilir miyim?
İki adam vardı bir tanesi.
He tamam pardon pardon ben mavi sanıyordum, adamı doksan altı vurmuşum.
Yarasın.
on üçte bitiyor değil mi?
Aynen.
on üçte bitiyor da on ikide uzatma işte.
Kanka on iki on iki yaparsak uzatmalara gideceğiz ya.
Eray chatten sana saldırı var.
Oğlum ne saldırısı var ya. Oğlum bırak bırak ya. Zaten kaybetmişsin. Moraller altı üst amına koyayım.
Bozma moralini, bozma.
Buradan döndüremezsin ya. Bir de C T map ha bu.
Eray ora var.
Yok yok kanka göstermiyorum ben. Yakınlaşana kadar göstermem.
B'ye girecekler.
Ha geliyorlar geliyorlar. B geliyorlar.
Neler?
Dönüyorum B'ye.
Amına koduklarımı gene kal. İyi.
Vurdum tersine.
Gösterme gösterme.
Kaçtım.
Biz arkada değil.
Flash attım.
Yok kimse.
Biz geri çekil.
Yok kimse.
Yukarıda lan yukarıda.
Hangi yukarı?
O anladı.
Yukarı yukarı.
sekiz canım kaldı.
Abi solumda.
Gördüm amına koyayım. Ananı sikeyim.
Sağda da var galiba.
Bak şimdi hareketlere bak.
Abi Ramazan abi.
Ha pardon. Moral için şey yapmışım da. Gözüm dal.
Lan.
Kim düştü?
Lan Yavuz. Yavuz'um düştü.
Yavuz. Yavuzladı.
dörde dört.
Ananı sikeyim bana.
Oğlum hani A'da dağılacaktık.
Oğlum B'ye gideceğim dedim ya ben.
Tamam A.
Tamam geliyorum. Oğlum ikisi de buradaymış pardon.
Burada, burada kapı yok. Boşuna çıktık.
Geldim Eray.
Flash var, tamam geldiler. M K öldü.
Gitme gitme.
Bomba attı.
Arkaya dikkat şuraya. Bir de şuraya.
Ramazan koş bir önden ya. Adamlar nerede olduğunu söylersin bari.
Nasıl map bu amına koyayım ya?
Helal. Biri daha var orada.
üç üç kişiler burada. üç kişiler burada.
Tamam.
Yardım.
Sıkıştıralım.
Aa.
Gel gel Ramazan gel. Buradan gel buradan. Burada önde, ön tarafta.
Tamam.
Kanka bayağı yedi bayağı yedi. Biri var son adam.
Ramazan bize değil adamları atacağım.
Niye attım diye sorma. Kanka adamlar orada.
Ama o şey A'ya girdi bu arada galiba. Yok girmemiş.
Abi
Ha Ramazan önde önde saldır saldır oğlum. Kazanacağız.
Ramazan saldır.
Amına koyayım pitbull muyum ben?
Tut onu.
Hangisini?
Ha koş koş.
abi sağ- dikkat.
Sağına dikkat sağına dikkat. Heh.
Bizim base bekliyor olabilir ya da bomba onda galiba. B'ye dönmüş olabilir.
B, B dönmüştür ya.
Onda bomba onda.
B dönmüş.
Bomba ondaysa B kuruyordur şu an.
Aynen smoke attı B şeye kapıya.
Smoke.
Kurmaya gidiyor.
Abi yapıştır koş.
Tamam.
Koş koş Ramazan sağına bak sağına bak.
Çıkış nerede amına? Ananı sikeyim.
Aa şurada.
Of.
Helal lan sana. Pompalıcı mülayim amına koyayım.
Nasıl vurduk ama?
Boşuna Eray e, e, pompacı olarak çalışmıyor ya.
Nasıl vurduk ama?
Pompacıyız pompacı.
Lan belki
Abi sen dört kill dedin, harbiden dört kill almışsın. Ya da üç mü dedin?
<laughs> üç demiştim dört almış. Hissetmişim harbiden ya.
Arkadaşlar parası olmayan silah atabilirim. Dur Sedat Peker al.
Benim niye param yok ya? Biz şeyde değil miyiz zaten? Uzatmada.
Yok. Uzatmada da her ay on bin para veriyor standart. Gittiniz A W P çektiniz.
bende para yok.
<laughs> Harikasın. Sen de.
Kanka A W P çekme sen git bir şey çek. Güzel bir şey çek.
Ben A W P çekmedim ki amına koyayım.
Hadi dağılın dağılın.
Ben Eray'ın peşine gideceğim.
Dağılın dağılın.
Gelemiyorum.
Geldiler.
Kim attı onu?
Kanka adamlar buradan geliyor.
Aleykümselam Lila, hoş geldin.
Eray.
Aa oğlum. Çok kafam karıştı. Nereye dedim? Bir baktım öbür tarafa döndüm ama.
Kanka arkadan da
Burada adam var mı?
Ramazan iki kişi. İki kişi geldik oradan.
Allah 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 amına koyayım Allah.
Girme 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 girme.
Girmedim girmedim korkudan girmedim.
Ee, önüne gelecek bak dikkat et.
Burada adamlar hala ya.
No, flash'ı kastırdı bilgisayarı. Geldi. Vuramadım.
Ben böyle eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
<laughs> Tam tur dönecek.
E ben onu anlamadım ki abi, böyle dönüyorum.
Ya tam tur döneceksin bu ya.
E Bob yanlış tutuyor.
Aslında ses içinde çözersin.
Aç abi ya, aç bir dakika ya.
Şimdi yokmuş.
Oyun oynamayın. İşimiz gücümüz var. Hadi.
Nasıl ya? Bu nasıl ya?
Ah lan.
Tek başına dört kişi aldım ben.
Pozisyonunu al.
Hazır mı? Bir, iki, üç.
Hadi. Burada iki tur alsak al alıyoruz herhalde.
Tek mi çift mi? Çift.
Yok yok ya.
Geç geç.
Aa yok, o biz on üçmüşüz lan, pardon.
Bildik mi?
Oğlum şu anda oyunda
Fazla
Ben elime A K
Tek mi çift mi?
var.
aldım, bu maç çözeceğim.
Çok yorgunum.
abanmayın kanka.
Çok yorgunum amına koyayım.
Abanmayın fazla.
Zorlamayın. Olmuyorsa olmuyor. Hep piyasa.
Bence B'ye rushlayak ya.
Aynen aynen. B hızlı rush yapalım. B hızlı, çok hızlı rush yapacağız.
Uzun eşek.
Bitecek oyun. Hadi gelin. Takip et Ramazan.
Camide çok oynuyorlar diye biz.
Kanka flashlar atın direkt, flash atın.
Oo.
Girdim aşağı.
Oradan değil amına koyayım ya.
Kurdum.
Düşme düş.
Nasıl abi, nasıl?
Düşme düşme düşme. Aldım amına koyayım.
Ramazan devam et.
Amına koydum.
Aa.
Devam edin.
Kanka ölmüyor orospu çocuğu.
Çık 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 çık. Çıktı sıkayım sana çık.
Bayağı low, bayağı low, bayağı low bu arada.
Çık amına kodumu çık.
Ramazan arkadan gelmez, dikkat.
Ananı sik. Oğlum nasıl çömü?
Helal.
Evet Serdar çıldırdı. Seride.
Hadi Ramazan bir kill daha hadi. Hadi bir kill daha. Zorla kendini biraz.
Hadi bismillah. Ama bomba var ya, ağırlık yapıyor.
Tekrar tekrar B hızlı B hızlı B hızlı. Tekrar tekrar.
Flash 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 flash.
Flash yok. Anam.
Kanka beni kör etmeyin amına. At, atmıyorsunuz atamayın abi.
Evine şuna basarım. Yapma ya.
Kanka oraya atıyorsun molotofu, bekliyorsun ama.
Arkanda ben varım.
Bomba kur.
Bomba kimdeyse kursun.
Kuracağım da korkuyorum.
Mağlubiyet olarak sayılacak. <laughs> Kabul edeyim.
Kanka bu turu alırsak eğer bence A girek ya bu tur. Bu tur A girek. Şu şeyden mi girsek kanka? Şuradan mı girsek dördümüze?
En, en arkadaki yerden.
Aynen aynen uzundan girek.
Hızlı girelim ama hızlı kanka.
Şu an
Eşek.
Hızlı gir, hızlı gir.
ses vermeden.
Hiç bekleme.
Ümit oynaması eğim kötüleşir.
Beklersek alamayız kanka.
Eyvah. Yaz bunu, güzel laf. Amına kodum bana nasıl vurdu ya?
Geri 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 Ramazan dur bekleme.
Pardon pardon. Kanka. Adamı vurdum ya. Vururken seni vurdum.
Ha gördüm bak nerede attığın flash'ı. Adamın yerini biliyorsun. Dürbün aç bak. Ha orada. Oraya doğru bak sen Ramazan.
Oğlum nasıl bir eleman bu ya?
Eline sağlık beyler.
Allah uzadı. Ne uzadı be? Bir saat oldu harbiden.
Oğlum ben orada Eray'ı vurdum ya. Adamı tararken önüme geçti.
Aa, benim çavuş on iki oldu beyler.
Yanlışlıkla vurdum kanka.
Saygı duruşu. on üç oldu abi.
on üç.
<laughs> Ee, level. Üst çavuş oldu benimki. Alttan üste çık.